Kabak detoksunun sonucu arkadaşlar. <laughs> Biraz ters tepmiş, yüz gram gelmiş. İkinci gün hiç kilo veremedim gördüğünüz gibi. Sebebi ise regle olmam. Ee, regle olmam ona bağlıyorum ben. Çünkü e, iki gündeyim ve ben bugün e, serbest gün yapacağım. Yarın otuz altı saatlik orucum var. Tuzsuz beslenmeyle devam edeceğim. Benim verdiğim bin sekiz yüz gram ama bir günde yapmıyorum. Tekrar bir çıkayım tartıya. Sonuç bu arkadaşlar. Açlık orucu yapınca daha bir aşağı düşüyoruz. Bu da benim tartı sonucum. Kızlar, size Silvia'nın bezini göstermek istiyorum. Bu bez bu yüzeylerde şöyle e, <laughs> yatak odamda görünecek. Yüzeylerde iz bırakmıyor. Hatta aynalarda bile bırakmadı. Ben e, çok şaşırdım bu bezle ilgili. E, hep şeyde Instagram'da görüyordum. E, ben de aldım. Bir tane daha alacağım. Neden alacağım? Bir mutfak dolaplarımı. E, aspirinli suyla ya da Arap suyuyla sildiğiniz zaman arkasında işte kurulamaya gerek kalmadığı için. Bakalım ne kadar beğenecek miyim? Bir de size mopunu göstereyim. Şimdi ben e, temizlik malzemelerimi mopa çok para verenlerdenim. E, şöyle uzun. Benim de ihtiyacım vardı. O bezi bu deliklere koyuyorsunuz. Bu, bu şekilde de yatak üzerimin, yatak odamın dolabı var. Onun üzeri berbat bir şekilde. Onu düzenleyeceğim arkadaşlar. Önce bir göstereyim size, temizlik esnasında da göstereyim onunla birlikte. <laughs> Vallahi kullanışlı. Yerlere de elimin çok tahriş olduğu için ben yine benim e, sıkma mekanizmalıyı kullandım. Böyle göstereyim size. Şurada da bir, bir dağınıklık var. Onların çoğu çöpe gidecek. Yarısını da organizeler alacağım. Böyle düzenleyeceğim. Çoktan alacağım da. A yüz bire gelen ürünleri buradaki hanımlar bırakmıyor. O da son dakika gitmeme rağmen alamıyorum. En iyisi onu N Y diye bir A V M var. Oraya gidersem oradan alacağım. Geçen bu dolabın üzerini yarısına kadar silebildim. Ee, neden? Ee, dedim ki mopu zaten sipariş vermiştim. Onunla birlikte. Burası ayda bir kez siliniyor, böyle çok tozlu oluyor. Ee, benim de merdivenim yok ki. E, merdivene çık eline sil. Ya da e, merdiven denedim. Komşunkini almıştım. Neden netleşmeli görüntü diye böyle basıyorum. Ee, şöyle bırakayım. Neden e, e, işte merdiven yok diye. Merdiven aldım ama merdivenle başarısız oldum. Silemedim. Neredeyse <laughs> merdivenden düşüyordum. En iyisi mop benim işimi görecek. Tertemiz sileceğim, edeceğim, göreceksiniz. Avizeleri de e, Silmeye çalışacağım ama bilemiyorum. Bunu da merdivenle yapamadım ama ya yaptım da yani e, tehlikeli geldi merdiven bana. Vallahi onları da bir e, şey yıkayacağım. Size tavsiyem, hafifinizi alırken biraz temizlik yap. E, temizlik şeyine dikkat edin. E, yani temizleyebileceğiniz bir tane alın vallahi. <laughs> Onu söyleyeyim. Ve ben temizliğime koyayım. Şu camların temizliğine bakın arkadaşlar. Ee, inanın hiç o bezle şey yapmadım. E, kurulamadım. Sadece ıslak bezle. Ve hiçbir iz yok. <laughs> Ayna gibi. Ve şuraya bakın. Bakın ben ne yaptım. Normal bezle burayı sildim. Islaktı hatta. Ama e, Silvia'nınkiyle sildiğim zaman sildiğim an o ıslak olan yeri de çekmeye başladı. Ve hiç kurulamaya gerek kalmadı. Ee, bana satan hanımefendi dedi ki şey dedi, e, herhangi bir e, deterjan kullanmayın. Arap sabunu hariç. Arap sabunum yoktu ama normal e, sildim. Burada <laughs> size hiç ev turu yapmadım vallahi. <laughs> Çünkü e, hiç fırsat olmadı, hep yoğundum. Burası benim yatak odam. Aslında e, gömme dolap yapmışlar. Ebeveyn banyosu. Normal banyo da orada. Burası benim yatak odam. Bayağı bir geniş Antep evleri. Ee, inşallah bir gün size ev turu yapayım yani. Şöyle göstereyim. Ee, bu gömme dolap da çok işime yarıyor. İşte böyle e, minderler, battaniyeler, ne varsa içine koyuyorum. Bunları da silmek de biraz enerji sarf ediyor. Bir de kendi yatak odamın dolabı var. O da bu şekil. O da işimize yarıyor. Aslında ben yatağı ters tarafa koymuşum. O tarafa koyacağım o başı. O villadanın başlığın yeri olacağını ben bu tarafa koymuşum. Ama böyle daha kullanışlı oluyor. Çünkü dolap bu tarafta. Neyse. Temizlik bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, site bahçesinde yürüyorum. Yine e, yürüyüşlere başladım. Taş. Arabalara şey etmesin diye. Arabaların tekerin altında kalmasın diye attım, ayağımıza değmesin diye. Benim alan bu kadar. Böyle yürüyorum. Size sitenin içerisini göstereyim. Böyle. Ee, yürüyeceğim yani. Evet arkadaşlar, e, kahvaltımı paylaşmadım. Normal klasik bir kahvaltı yaptım ama reçel de yedim. Bugün serbest bir kahvaltı yaptım. Bunu da artı, altını çizeyim. Göstermeme sebebim sabah çok halsiz, bitkin, yorgundum. Ancak karnımı doyurabildim.
Ee, taze fasulye yapıyorum. Biraz sulu yapacağım. Yemeğim pişiyor. Burada göz göz olan bulgur pilavım var. Ee, bugün neden serbest gün yapıp arkasına böyle bir yemek yiyorum. Yarın otuz altı saatlik oruç var. O yüzden bugün e, serbest bir e, gün tercih ettim. İki günlük kabak detoksu yaptım. Sebeplerini de açıklayayım arkadaşlar. Bir, regliydim. Beni çok yordu, mahvetti. E, ikincisi de yarın otuz altı saatlik orucum var. Eğer bugün de yine kabak detoksunu yaparsam yarın için zorlanabilirim. Ertesi günde tuzsuz beslenme var. O yüzden e, dokuz yüz gram verdim. Bunu sizinle paylaştım. Regliden dolayı daha da fazla verebilirdim. Belki de o kadar verdim, onu da bilemiyorum ama bana göre fazla verdim. Bayağı bir şiş. Ondan sonra regli biliyorsunuz iki kilo fazla gösteriyor. Onu paylaşayım demek istedim yani. Onu da buradan açıklamasını yapayım. Güzel oldu. Yarın tekrar bir ne yedim ne içtim iki menülük, iki günlük şey özel şekilde paylaşacağım. Kabak detoksunu. Bunu da buradan söyleyeyim. Pilavımın altını kapattım arkadaşlar. Pilavım oldu. Akşama bulgur pilavı ve taze fasulye yiyeceğiz. Ee, tercihim böyle, biliyorsunuz ben bulgurcuyum. Aslında bulgur yemezsem daha iyi olacak. Daha iyi form tutacağım. Çünkü bundan sonra ben ne iki öğünle yemek yani kilo verebilirim. Ee, ne de başka türlü benim yani tek öğün de yesem, bulgur da yesem artık veremeyeceğimi biliyorum. Çünkü denedim. Benim tek yapmam ekmek, bulgur, pirinç, böyle karbonhidratlar hayatımda çıkardım. Çok e, dengeli bir porsiyon doyacak kadar ya da doymadan biraz daha az yiyerek e, kilo vermek. İşte böyle açlıklarla. Onu da bir deneyeceğim bakalım, böyle e, karbonhidratı çıkartacağım bakalım kilo verecek miyim? Çünkü benim ders çalışmam gerekiyor. üç günlük oruçlar belki yorabilir. Ee, diğer taraftan da e, sonra da diyorum ki ya işte bir aylık bir e, bir ay kendine ver, üç günlük oruç yap. Tamamen idealine düş. Ama işte bakalım ne yapacağım. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz üzere taze fasulyem soğumayı bıraktım. Size bugünlük böyle sunum yapıyorum. Sadece e, bunları yiyeceğim. Artık biraz azaltmam gerekiyor. Yok, bugün tıka basa yiyeceğim. Tıka basa değil de doyduğum kadar yediğimi. Öyle bir yiyeceğim ki e, yarın açlık orucunda zorlanmayayım. Sinemeki'yi de ben e, bunun içine karıştıracağım arkadaşlar. Onu getirmeyi unutmuşum. Hmm, çünkü Sinemeki'yi tek başına gece yutunca bir tuhaf oluyorum. Yani günüm allak bullak yarın geçiyor. Onun önünü almak için ben böyle bir yöntem e, tercih ediyorum. Çünkü beni yoruyor. E, ondan sonra üz şey yapıyor, zorluyor onu diyeyim. Böyle e, güzel tabağımı e, çekmiş bulunmaktayım. Biraz da size fıstıklıktan şey göstereyim, manzara.
Seviyorum ya fıstıklı vallahi her şeye rağmen. <laughs> Şöyle göstereyim. Ee, güzel bir menü. Biliyorsunuz e, bulgur aslında benim kan grubuna göre yasak ama ben bugün serbestlik verdim kendime. Benimki biraz yaptığım programda şaştı. Bu arada yeni gelen arkadaşlar soruyorlar şu kadar kiloz ne yapacağız? Vallahi arkadaşım Ahmet Apa seviyelere derim, başka bir şey demem. Gideceksin, grubuna gireceksin. E, grupta makaleler okuyacaksın, K T raporlarını okuyacaksın. Açlık diye korkutmasın arkadaşlar. Ben üç tane açlık yaptım. Ee, çok yüz elli yüz kırk kilodaysan e, ya da yüz otuzlardaysan birinci seviyeden başlarsın. Ne zaman ki böyle uzun vadeli yap, kilo verme durdu, diğerine geç, diğerine, ta ki karaciğeri temizliği yapana kadar. Çünkü karaciğer temizliği yaptıktan sonra benim gibi böyle zorlanırsınız. Bu da bana bir tecrübe oldu.
Anne.
Onu demek istiyorum. Esma Beren ne arıyor? Narını göstereyim burada. Böyle nar yiyor. Onu da böyle açıklamasını yapayım. He, yani öyle e, grup var diyorsunuz. İşte ben size grubu isteyince size Ahmet Aba'nın grubunun, F F C grubunun linkini atıyorum. WhatsApp grubu demişsiniz. WhatsApp grubunda hiç başarısız olduk arkadaşlar ya. Hep bir ben atıyorum, bir iki kişi atıyor, olmuyor. Kendi kendime yazıyorum, kendi kendime okuyorum gibi bir şey oluyor. Herkes bir bekliyor, sonra da bakıyor ki tık yok, çekip gidiyorlar. O yüzden yok, böyle devam ediyoruz. Beni izleyebilirsiniz motivasyon için. Dersiniz ki aa bakalım diyetteki sosyolog bugün ne yaptı, ne yedi, ne içti. E, kilo mu aldı, kilo mu verdi? Aa o da alıyormuş, o da veriyormuş, onun tartısı da böyle çıkıyormuş. Aa o da diyeti bırakabiliyormuş, o da serbest kaçamak yapabiliyormuş. Ben kaçamak demiyorum, serbest gün. Aa o da şöyle dengeliyormuş. Ha diyeceksiniz, kaçamak yapıyor ama ertesi gün ee, dengeliyor diyeceksiniz. Serbestlik diyoruz. Önce güzel, hemen birden yapamazsınız benim yaptığım program Ahmet Abbas Sevra. Önce güzel bir makaleler okuyun, notlarınızı alın. Oradaki K T raporlarını okuyun. Ve kendi beyninize deyin ki ben bu seviyeleri yapacağım, ben niyetimi sağlam yapacağım diyeceksiniz. Oradaki K T raporundaki verilen insanların önce kilolarını sonra da sağlık için kazanmak için yaptıklarını göreceksiniz. Hem sağlığınızı kazanacaksınız hem de güzel güzel fit vücuda e, rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Çünkü püf noktası her şey orada. E, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bugün kabak detoksu yapacaktık ama yapmadık. Bugün böyle bir öğün. Kendinize iyi bakın. Yarınki vlogda görüşürüz. Yarın belki yemek memek hiçbir şey olmayabilir. Yarın alışverişe gideceğiz. Bugünlük de bu kadar. Hı.